Gördüğünüz gibi konseptimiz görümcemin düğününe gidiyor.
CADILAR BAYRAMI PARTİSİ.
Benim paramı burada yemekte kullanamazsın.
Allah bırak bırak. Sen böyle 3-5 tane gül al.
3-5 tane alamam yani benim en az bir 50 tane gül almam lazım. En az.
Ya kızım 50 tane gülü millet karısına göndermiyor ya.
Sen Hülya'yla tanışmaya gelmiş gibisin burada.
Evet. Sen ne yapmaya geldin peki?
Alışverişte de Hülya'ya sarılmışsın.
Dilek Fan Club hoş geldin.
Eğer Hülya'nın fanıysan dışarıdan destekleseydin.
Tamam öyle gözüküyorsam da ben bu halimden çok memnunum.
Memnunsun.
Bu kızı tanıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Tanıyor musun? Çok ünlü olduğunu söylüyor.
İlk kez görüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Birçoğu tanımadığını söyledi. O kim ki tanıyalım dediler.
Bu kızı tanıyan var mı?
Bana diyorlar biz senden daha fazla tanınıyoruz. Ya ne yaptın?
Rahatsız mı oldun kızım? Anlamıyorum ben ya.
Bunu planlamışsın.
Yeter. Yeter.
Asla sevmiyorum bu kızı.
Ben de seni seviyorum.
Bak seninle kavga etmeyeceğim dedim.
Hocam yeter dedi, duymadınız mı?
Sus kız. Bak hala bir de bana. Aa bana bir de. Volkan abi sen oraya otursana, ikiniz aynı biliyorsunuz.
Doya Doya Moda yeni bölümüyle yarın TV8'de.